Doyurucu ve lezzetli yaz salatalarını çok sevdiniz. Ben de hemen sizlere bir tane daha hazırladım. Hem çok lezzetli hem de evimizdeki bulunan malzemelerle hazırlayabileceğimiz güzel bir tarif çıktı ortaya. 1 su bardağı yeşil mercimeğe ihtiyacımız var. Ben bu şekilde öncesinde bir 5 dakika kadar sıcak suyun içerisinde bekletiyorum. Bunun amacı hem rengini daha güzel koruyor, ön haşlama yapmamız gerekmiyor, hem de çok kolay bir şekilde pişiyor. Yarım limonun suyunu da ekledim. Sıcak suyun içerisinde beklerken ben diğer aşamaları hazırlayarak devam ediyorum. Küçük bir tavanın içerisine bir miktar zeytinyağı alıyorum. Üzerine 1 su bardağı ev eriştesi kullanacağım. Erişteyi ekleyeceğim. Hafif kavuracağım. Daha sonra suyunu ekleyeceğim. Dilerseniz haşlayarak da kullanabilirsiniz ama ben suyunu dökmemek yerine bu şekilde hazırlıyorum. Hafif kavuruyorum. Üzerine su ilavesini yapacağım. Şöyle bir parmak geçecek kadar sıcak suyunu ekledim. Karıştıracağım ve erişteyi bu şekilde pişireceğim. Dilerseniz tamamen haşlayabilirsiniz ama bu şekilde vitamini içerisinde kalıyor. Çok kısa bir süre içerisinde eriştem hazırlandı. Ara ara karıştırarak soğumasını sağlıyorum. Erişte soğurken ben de hemen mercimeği haşlamak istiyorum. Sıcak suyun içerisinde bu şekilde beklettim. Şimdi bol suyun içerisinde güzelce yıkadıktan sonra küçük bir tencerenin içerisine aktaracağım ve mercimekleri haşlayacağım. Kontrollü bir şekilde pişirelim ki dağılma söz konusu olmasın. Genişçe bir kasenin içerisine haşlamış olduğum yeşil mercimek, yine haşlanmış erişteyi ekliyorum. Bir kase haşlanmış mısır, 5-6 tane doğramış olduğum kornişon salatalık turşusu, bir kase 2-3 tane kapya biberi közleyebilirsiniz. Közlenmiş kapya biber, küçük bir demet maydanoz ve dereotu ekliyorum. Sarımsaklı yoğurt ilavesini yapıyorum. Yoğurdun içerisine tuz ve sarımsak ekledim. Başka bir şey kullanmadım. Karıştıracağım ve yeşil mercimekli erişteli Doyurucu bir salatamız ortaya çıktı. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Sizlerle ilk defa bu videoyla karşılaşıyorsak Mucit Anne olarak beni tüm sosyal medya platformlarından takip etmeniz mümkün. Hepimizin evinde olan malzemelerle pratik fikirler, tarifler hazırlayıp sizlere fikirler vermeye çalışıyorum. Salata kasesinin içerisine aktaralım. Üzerine cevizli yağını gezdiriyorum. Kullandığım malzemeleri açıklamalar kısmında da ekleyeceğim. Çayın yanında kekle birlikte, börekle birlikte servis yapabilirsiniz ya da bir öğün olarak kullanabilirsiniz. Çok lezzetli ve çok doyurucu bir tarif oldu. Denerseniz de lütfen yorumlarınızı benimle paylaşın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.